Merhaba değerli öğretmenlerim. Bu videomuzda, sizler için sınavda çıkması muhtemel Günümüz Dünya Sorunları dersi kapsamında sorular hazırlayıp, sizlerle paylaşmış bulunmaktayız. Sınava kadar bu tarz videolar hazırlayıp, Sosyal Doküman isimli YouTube kanalımızdan, sizlerle paylaşmış olacağız. Yüklenen videolardan haberdar olmak için, YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuz. Kişinin varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan, en temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek yeterli gelir düzeyine sahip olamaması durumu olarak tanımlanan yoksulluk türü, aşağıdakilerden hangisidir? A. Göreli yoksulluk. B. Öznel yoksulluk. C. İnsani yoksulluk. D. Mutlak yoksulluk. E. Nöbetleşe yoksulluk. İlk sorumuzun doğru cevabı, D seçeneği mutlak yoksulluktur. Mutlak yoksulluk, kişinin varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan, en temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek yeterli gelir düzeyine sahip olamaması durumu olarak tanımlanmaktadır. İkinci sorumuz. Çevre koruma kavramı, ilk defa aşağıdaki hangi anayasanın kabulü ile, anayasaya dahil edilmiştir? A. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. B. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. C. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. D. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. E. Çevre Koruma Kanunu. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneği, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'dır. Çevre koruma kavramı, ilk defa bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kabulü ile anayasaya dahil edilmiştir. Anayasada, herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve yurttaşların ödevidir, şeklinde madde söz konusudur. Üçüncü sorumuz. İlk kez çevre kavramı, aşağıdaki kalkınma planlarından hangisinde ele alınmıştır? A. Birinci Kalkınma Planı. B. İkinci Kalkınma Planı. C. Üçüncü Kalkınma Planı. D. Dördüncü Kalkınma Planı. E. Beşinci Kalkınma Planı. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneği, üçüncü Kalkınma Planı'dır. bin dokuz yüz yetmiş üç ila bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasını kapsayan üçüncü Kalkınma Planı'nda, ilk kez çevre kavramı ele alınmıştır.
Dördüncü sorumuz. bin dokuz yüz seksen yedi yılında, ozon tabakasının incelmesinin önlenmesi ile ilgili olarak, yüz altmış beş ülkenin katılımıyla imzalanan protokol, aşağıdakilerden hangisidir? A. Barcelona Protokolü. B. Bonn Protokolü. C. Ramsar Protokolü. D. Kyoto Protokolü. E. Montreal Protokolü. Dördüncü sorumuzun cevabı, E seçeneği, Montreal Protokolüdür. Bu protokol, ozon tabakasının incelmesine yol açan bazı gazların kullanımına sınırlamalar getirmiştir. Beşinci sorumuz. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında imzaladığı, Avrupa'da Yaban Hayatı ve Yaşama Alanlarını Koruma Sözleşmesi, aşağıdakilerden hangisidir? A. Ramsar Sözleşmesi. B. CITES Sözleşmesi. C. Rio Sözleşmesi. D. Bern Sözleşmesi. E. Barcelona Sözleşmesi. Beşinci sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında imzaladığı, Avrupa'da Yaban Hayatı ve Yaşama Alanlarını Koruma Sözleşmesi, Bern Sözleşmesi'dir. Türkiye'de bu sözleşme uyarınca, hünkâr beğendi. Güvercinotu, etli kekik, kalın yapraklı adaçayı ve yağ otu bitkileri, koruma altına alınmıştır. Altıncı sorumuz. bin dokuz yüz doksan dört tarihinde, özellikle su kuşları yaşama ortamı olarak uluslararası öneme sahip sulak alanlar hakkındaki sözleşme, aşağıdakilerden hangisidir? A. Ramsar Sözleşmesi. B. CITES Sözleşmesi. C. Rio Sözleşmesi. D. Bern Sözleşmesi. E. Barcelona Sözleşmesi. Sorumuzun doğru cevabı, A seçeneğidir. bin dokuz yüz doksan dört tarihinde, özellikle su kuşları yaşama ortamı olarak uluslararası öneme sahip sulak alanlar hakkındaki sözleşme, Ramsar Sözleşmesi'dir. Ramsar İran'da bir şehirdir. Sözleşme Ramsar'da imzalandığı için bu adı almıştır. Yedinci sorumuz. Türkiye'nin, bin dokuz yüz doksan altı yılında imzaladığı, nesli tehlike altında olan yabani hayvan ve bitki türlerinin uluslararası ticaretine ilişkin sözleşme, aşağıdakilerden hangisidir? A. Ramsar Sözleşmesi. B. CITES Sözleşmesi. C. Rio Sözleşmesi. D. Bern Sözleşmesi. E. Barcelona Sözleşmesi. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan altı yılında imzaladığı, nesli tehlike altında olan yabani hayvan ve bitki türlerinin uluslararası ticaretine ilişkin sözleşme, CITES Sözleşmesi'dir. Sekizinci sorumuz. Bir damla petrol, bir damla kandan daha kıymetlidir, sözü ile tanınan devlet adamı, aşağıdakilerden hangisidir? A. Franklin Roosevelt. B. Winston Churchill. C. Benito Mussolini. D. Vladimir Lenin. E. Eisenhower. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Bir damla petrol, bir damla kandan daha kıymetlidir, sözü ile tanınan devlet adamı, Winston Churchill'dir.
Dokuzuncu sorumuz. bin dokuz yüz seksen beş yılında, ozon tabakasının korunmasına yönelik ilk uluslararası toplantı, nerede düzenlenmiştir? A. Stockholm. B. Viyana. C. New York. D. Amsterdam. E. Berlin. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. bin dokuz yüz seksen beş yılında, ozon tabakasının korunmasına yönelik ilk uluslararası toplantı, Viyana'da düzenlenmiştir. Onuncu sorumuz. bin dokuz yüz altmış dört yılında, Nobel Ödülü kazanan ve Washington'da, Bir Hayalim Var, adlı konuşmasıyla siyahların özgürlük mücadelesini ateşleyen politik eylemci, aşağıdakilerden hangisidir? A. Malcolm. B. Nelson Mandela. C. Rosa Parks. D. Martin Luther King. E. Martin Lawrence. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. bin dokuz yüz altmış dört yılında, Nobel Ödülü kazanan ve Washington'da, Bir Hayalim Var, adlı konuşmasıyla siyahların özgürlük mücadelesini ateşleyen, politik eylemci Martin Luther King'dir. İlk videomuzun sonuna geldik. Yüklenen videolardan haberdar olmak için, kanalımıza abone olup, bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca emeğe saygı açısından, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden sınavda faydalı olması dileğiyle, iyi çalışmalar.